Ve ilk terimi A olan bir aritmetik dizi belirtmektedir. Yani ne diyor? E, üç yazınca üç, beş, yedi. Hmm. En kenarlı bir çokgenin içine yazılan A sayısı ile ortak farkı n eksi iki. Şimdi e, en kenarlı bir çokgen bir, iki, üç, dört, beş, altı kenarlı. Demek ki ortak farkımız, şunu D A diyeyim. A N aritmetik dizisinin ortak farkı e, altı eksi ikiden dört olan ve ilk terimi içine yazdığımız sayı olan. Yani iki, altı falan diye gidecek. Ben bunu hemen oluşturayım. A N eşittir. Ortak fark dört ise dört n. Birinci terimin iki olması için de eksi iki. Şimdi D B de yani B N dizisinin ortak farkı da beş kenarlı olduğu için beş eksi ikiden üç. O zaman B N dizisi üç n ile başlayacak ve birinci terimin beş olması için artı iki olacak. N yerine bir yazınca beş çıksın diye. Bak A N ve B N e, aritmetik dizilerinin e, genel terimlerini yazabildik. Şimdi A N ile B N'in eşit olan iki basamaklı kaç terimi vardır diyor. Şimdi iki basamaklı, bu bir kere bunların eşit olduğu terimler bunun K'yıncı terimi olsun. Bunun da mesela M'inci terimi olsun, tamam mı? Bunun K'yıncı terimi dört K eksi iki. Bunun M'inci terimi de üç M artı iki. Bunların eşit olmasını istiyor. O zaman dört K eksi iki eşittir üç M artı iki. Bak EBOB EKOK'a döndü, hatırlıyor musun? Buna A sayısı diyeceğiz. Öyle bir sayı ekleyeceğim ki hem bunu dördün katı yapacağım hem de bunu üçün katı. O sihirli sayı on. Çünkü buraya on, buraya on, buraya on eklersem bakın ne olur? A artı on eşittir dört K artı sekiz eşittir üç M artı on iki. Burası dördün katı yaptı, burası üçün katı yaptı. Demek ki A artı on sayısı hem üçün hem dördün yani on ikinin bir katı olmalı. Hocam şu onu nasıl yakaladınız? Önce şurayı dördün katı yapmaya çalıştım. Yani buraya altı ekledim. altı ekleyince dördün katı oldu. Buraya altı eklediğimde üç M artı sekiz oldu. Buraya hem dördün katını bozmayacak hem de üçün katı yapacak. Bir de dört ekledim. Hem burada dördün katı olmaya devam etti. Hem de burası üç M artı on ikiden üçün katı oldu. Yani hem üçün katını hem dördün katını yakaladım. Bunu aslında EBOB EKOK'ta çok ayrıntılı anlatmıştım. Bir tanesini dördün katı yaptıktan sonra e, bunun dördün katı olmasını bozmayacak şekilde dördün katlarını ekleyerek bunu da üçün katı yapmaya çalışıyorum. Tamam mı? Peki o zaman A artı on on ikinin katıysa n yerine e, bu onu da karşı tarafa atarsam A, yani bizim aradığımız dizinin terimleri bunlar. on iki x eksi on. N yerine iki yazarak başlayacağız. Pardon, x yerine. iki yazarsak iki basamaklı, üç yazarsak iki basamaklı, dört yazarsak iki basamaklı. Ta ki kaça kadar? dokuza kadar. Ee, on oluyor mu? on yazsam olmaz. dokuz yazsam yüz sekiz, on, on çıkar doksan sekiz. dokuza kadar gidiyor. Buradan da arkadaşlar sekiz tane terim geliyor. Demek ki sekiz tane terim eşit ve iki basamaklıymış. Doğru cevabımız beş olarak bulunmuş olacak. Ve bu soruyla beraber diziler bölüm bitirme.